Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere bir ve on Eylül arasındaki enerjiyi anlatacağım. Güzel bir enerji olsun diliyorum inşallah. Eylül'ün ilk on gününü anlatacağız. Ama bugün hastaneye gittim. Dikişlerim alındı. Böyle alındıktan sonra nedense ben yine böyle bir hasta modlarına girdim. Çok gerçekten e, bu moddan çıkmak istiyorum. E, çıkmak istedikçe de böyle <laughs> sanki kendimi e, normal görmek istiyorum ama işte daha göremiyorum. Biraz daha, biraz daha nekaat devresi var. Beni mazur görün, olur mu? Yine de sizlere boş bırakmıyorum her şekilde. Ve böyle dakika başı benim yudum yudum su içmem lazım. Kusura bakmayın. Her şekilde de sizlere hizmet vermek için buradayım. Evet, bu arada Neslihan Şirin kanalımızda hadi artık yüz bin olalım, çanlar açılsın, çan resmi. Aslında yüz bin olduk, iki kanalla birlikte yüz biniz. Ama ben istiyorum ki yetmiş altı bin olduk. Artık Neslihan Şirin kanalında da şöyle bir yüz bin, yüz bin, yüz bin diyelim, öyle değil mi? Ve de size çok güzel bugün Ağustos ayının şanslı günleri dört gün. Zaten bu ayıklanacak bir şey, cımbız gibi. Artık biliyorsunuz şanslı günler zor bulunuyor iki bin yirmide. Ee, söylüyorum ve az izleme alıyor. Yani insanlar istiyor ki armut piş, aa, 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 ağzıma düş. <laughs> Armut piş, avucuma düş. Böyle bir şey yok. Şanslı günler söylüyorum, ritüeller yapıyor, yapın diyorum. Size bazı şeylerin yollarını gösteriyorum. Ama sizler ona ilgilenmiyorsunuz. Bugün ne çıktı? Anında ne çıktı? Anda ne oluyor? Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Lütfen çaba, kader çabayı sever. Oturduğunuz yerden hiçbir şey olmaz. Ben size söyleyeyim. Evet efendim, şimdi geldik bakalım. Zaten daralmalar, nefes sıkışıklıkları yaşıyormuşuz. Bak nefes e, hemen yani bir daralma şeklinde nefes hemen bana gözüktü oradan. Bu da zaten bu olumsuz hastalığı söylüyor. İnşallah bir an önce geçiririz Rabbim. Özel danışmanlık için WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Ee, ve tabii ki Neslihan Şirin Hayat'a da abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Neslihan Şirin'e de Instagram hesabım. Haydi bakalım Instagram hesabına çökünüz. Oraya geliniz. Orada da sizlerle olmak istiyorum. Ve de Neslihan Şirin tanınmış kişi sayfası Facebook. Bugünün olumlaması geldi. Para. Zaten kaç gündür bakın burada da şey varmış.
E, bugünün diyorum, bu on e, günün, Eylül'ün ilk on gününün olumlaması para kartı çıktı. Kafalar karışık, hemen okuyorum. Ee, başkasının parası bizim için iyi değilmiş, çok sıkıntılıymış. Kazanmak için çalış diyor. Yakın zamanda ihtiyacın olan para ve iş olanakları geliyor. Aa, oley! Para bana bolluk ve bereketiyle akıyor. Parayı seviyorum, parayı hayatıma çekiyorum. Hayatımın her alanında onu kendime çekiyorum. Evet, para benim en iyi dostum. Bakın bunları muhakkak söyleyin. Bir de melek kartı çekelim mi bakalım bu on güne özel ne çıkacak kolektif? Ah, çok güzel. Havalar güneşli, insanlar sıcak olacakmış. Güneş ve de baba demek. Yani babayla ilgili işler, güneş sıcaklık demektir, bolluk bereket demektir. İnşallah yine öyle olsun. Bolluğumuz, bereketimiz olsun. Bugün şu arkada yürüyen küçük böcük var ya, işte o böcük böyle akşam yeğenimiz gelmişti. Çok fazla üzüm yedirmiş ona, midesi bozulmuş ve sabah beri veterinerlerdeydik. Az sonra benim dikişlerim alındı. Yani bugün bütün gün doktorlardaydık. Evet, güneş, bakın e, burada çok bolluk bereketi anlatıyor. Güneşsiz hiçbir şey olmaz. Isı ve ışık kaynağımız. Bunu da böylece unutmayın. Ben bunu çok sevdim. O yüzden şöyle koyuyorum. Evet, bu arada telefonumuz çaldı. Hemen icabına baktık. Telefonun sesini de kıstık. Unutuyorum gerçekten bazen. Geldik Koç burcu. Bu on günde neler neler geçirecek, neler neler yaşayacak. Evet Koç burcu, güzel zaferler var. Ben zaferler kazanıyorum diyorsun. Zafer zafer üstüne zafer Koç burçlarına. Ben böyle bir şey görmedim. Bingo da bingo. Sesini kıstığımı zannettiğim telefonumun yine sesi çıktı. <laughs> Evet. Bu arada yıldız kartı çıkmış. Evet, şöyle bir kısalım, sonra bakarız. Yıldız kartı da çıkmış. Yıldız yıldız üstüne yıldız Koç burcuna. Aa, bu ne demektir? Kendi de burada çıkmış ateşli. Ateş grubundan yani aslan yay koç. Bakın çoktandır güzel gitmeyen hayatım. Neden böyle güzel gitmiyor derseniz de senin agresyonundanmış. Şimdi Mars gerilemeye başladı ve zaten de Koç burcunda ve zaten de Koç burcunda geriliyor şu anda. Ve yıl sonuna kadar öyle kalacak. Çift katı Mars alıyorsun. Onun için lütfen kavgacı, savaşçı, bak bunlardan vazgeç sevgili Koç burcu ve burada bir yerlere taşınmalara gidebilirsin. Kutlama var bak. Evi taşıyabilirsin, ofisi taşıyabilirsin ama şu kartların yani bu zaman zaman bu on günde gerilsen de Ee, çok güzel bir fırsatın sana geldiğini gösteren kartlar. Yani biliyorsunuz bu benim favori kartım. Kupaların dokuzlusu. Çok muhteşem bir rahatlığı anlatıyor efendim. Evet, burada kontrolsüz enerjiler ve zalimlik de var. Bunu da kim yapıyor, nereden geliyor o da bilinmez. Çok kötü bir olay. Yani zalimlik ve kontrolsüz enerji görünen yerlerden de derhal biliyorsunuz kaçıyoruz. Sevgili Boğa burcumuz, hemen bakıyoruz. Çok büyük bir şans. Kupaların ası. Aa, bir karşılaşma. Bakın haber bekliyorsanız bir karşılaşmanız var. Burada e, kupaların ikilisi çıkmış. Canlılığınız var. Ama siz o insanı affedemiyorsunuz. Bakın güneş yine para, bolluk, bereket. Parayı da anlatıyorum. Bu da zaten bolluk, bereket. Denizlerden gelen güzel bir kupa ası ya da denizli bir yerden gelen. Ve sizler yeni bir hayat istiyorsunuz. Güzel bir teklif ateşlerden aslan yay koç yine. Bakın ateşlerden var, paralardan var. Bir, iki. E, bu e, kupa ikilisi de bir şans. Kupaların ası bir şans. Yani güneş zaten ortada çıktı ve bir canlılık, değnek ası. Hani böyle kuruyan dallarda açan çiçekler gibi. Ve bütün bunları toplayıp Joker'e doğru gidiyorsun. Yani delilik, yenilik. Ben diyorsun hayatımda bir yenilik yapacağım. Ben yolculuğa da çıkarım. Ben gezerim de tozarım da. Herkes gibi. E, çünkü boğa sabit bir burç olduğu için biraz böyle e, fazla zıplamaz. Yani e, bir yerini değiştirmekten korkar mesela. Eşini ayırmaktan, ayrılmaktan korkar. Ama ben bunları para olarak gördüm sevgili boğa ve yükselen boğa burçları. Bir hayli durumunuz kötüyse de düzelteceksiniz. Hiç merak etmeyin. Bu Eylül on. Lütfen bir not alın yalnız. Sevgili ikizler burcumuz. Geldik sevgili ikizler burcumuz. Adaletle işin varsa karma çıktı. Bir şeyler tamamlanıp ondan sonra düzelecekmiş. Karma yani mucize mucize üstüne mucize gelsin ikizlere. Adaletle işi olanlar sevinecekler. Ee, bunun sonrasında büyük bir güç kazanılıyor. Büyük bir güçle beraber aslında başarı kartıdır bu. Rakipleri dize getiriyorsun. Sevgili ikizler Burcu, hiç korkma, dünya kartının çıktığı yerde. Aa, bebek isteyenlere bebek. Ondan sonra yalnız kalbi bir kırıkmış. Şimdi e, burada şimdiye kadar ikizlere kadar olan kartlarda müthiş bir E, bolluk, bereket ve sevinç çıktı. Şimdi yine kupaların ası. Hiçbir şekilde bilmiyorsanız da böyle bir kupaların ası. Hiçbir şekilde bilmiyorsanız tarotu, herhalde bu büyük bir as, büyük bir para anlamında gelebilir size ve fırsat. Kalbiniz biraz kırık olabilir, gözyaşı görüyorum. Hani kaybettiklerinize yanabilirsiniz ama artık hiçbir şey öyle eskisi gibi olmayacak. Çok çok güzel olacak. Üstüne üstlük burada sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu. Üstüne üstlük burada dörtlü değneğin çıkması, İmparatoriçe ve dünya kartı ve başarı kartı. Sizlerin bu on gün içinde çok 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 müjdeli muştulu haberler alacağınızı, bir çatıda ya iş haberi alacaksınız ya da efendim harika bir haberler olabilir aşkta, işte, yani sosyal hayatla alakalı. Çok güzel. Bu kartlar yenilir yutulur kartlar değildir. Sırf söylemek için söylemiyorum. Bunu da unutmayınız. Evet, birazcık su içelim, su içelim. Çünkü gerçekten böyle yudum yudum su içmeden onu da yarısını döktük yere. Hadi bakalım, geldik yengeç burcumuza. Sevgili yengeç burçları bu on günde neler neler yaşayacak, neler neler geçirecek. Kapalı koymamıza gerek yok. Evet. Anne, siz e, çok iyi bir anne de olabilirsiniz. Evinizde, yuvanızda diyor, çocuklarınızla geçirebilirsiniz diyor. Ya da yine yolculuklara çıkabilirsiniz diyor, tatil niyetine. Zaten yıldız gibi parlayacak mısınız Eylül ayına girişte? Aşkta büyük bir şeye evet demek, bir anlaşma, bir sözleşme. Bakın bu aslında ay kartını da anlatır Azize. Ay vardır bunun üzerinde, hem de iki tane ay vardır ve e, tamamen Yengeç Burcu'yla alakalıdır. Evet, bu arada güzel bir aşıklar kartı çıktı. Bu on günün ilk günleri, son günleri. Evinizde, yuvanızda çoluk çocuk, ailevi mutluluğunuz devam ediyor. Ya da ailevi bir kutlama, ödüller, terfiler alıyorsunuz ve kutluyorsunuz. Biraz sadece bu on günün sonuna doğru bir kriz kartı çıkıyor. Sizle alakalı olmayabilir, yani bir annenin e, rahatsızlığı ya da işte e, hani ben şimdi böyle deyince bakın kötücül bir şey değil. Bu kadar güzel çıkan kartlar arasında kötü bir şey değil bu. Bir kriz yaşanacakmış. Bu da sizin hani biraz böyle e, hayatınızı e, şeye alabilir. E, Yönlendirmekte zorlanabileceğiniz bir dönemi gösterebilir. Zaten de yengeç deyip de ay kartı çıkmaz mı? <laughs> O da çıkmış zaten oradan kıyıdan yani. İnanın gözünüzün önünde seçiyorum. Ay kartı, yengeç, korkunun yoluna gideceksiniz ve yine ayın döngüleri sizi çok etkiliyormuş, yeni aylar, dolunaylar. Onun için de efendim asıl olan güneş gibi parlamak, şanı şöhret, para pul diyeyim ben. Ve efendim burada da bir aşıklar kartı mı sana? Aşkla ilgili de çok güzel gelişmeler, sanatla ilgili çok güzel gelişmeler olacak eğer her ne iş yapıyorsanız. Bu da size çok büyük bir gelişim sağlayacakmış. Pırıl pırıl parlayacaksınız bu on günde. E, tatil ya da böyle bir delilik de yapabilirsiniz arada bir. Bir yerlere gidip gelebilirsiniz. Sevgili Aslan Burcumuz, evet, düzenli akan bir para onlusu çıktı. Düzenli akıyormuş. Geliriniz gelecek. Ermiş kartı burada. Ermiş kartı e, çok düşünmek demek. Bir konuyu çok düşünmek demek. E, ve çıkmaz sokaklara girmek demek. Burada ustalık var. İşinizde ustaymışsınız. İşinizde başarılıymışsınız. Grup çalışmaları gözüküyor. Yeni bir işe başlayabilirsiniz hatta. Evet, bu düşündüğünüz konuyla ilgili bir gelişme olmayacak. Eğer yani öbür on günlere bakacağız. Olmayabilir de illa olacak diye bir şey yok. Bakın olmayacak. O düşündüğünüz konuda kule çıktı, yıkılmış, bitmiş, gitmiş bir şeyler var. Israrcı olmayın. Ama burada aşıklar kartının tam üzerinde mutluluk, para pul var ve sizlerin yıldız kartınız çıkmış. Çok güzel, yıldız gibi parlama, bir fikir de olabilir. Güzel bir fikir gelip onu geliştirme. Çünkü yanınızda yardımcı kişileriniz de var. Bekle diyor. Bakın ben burada bekle dedim. Buna bakmadım bile. Yani burada dedim olmayacak. Öbür haftalara, on günlere olabilir. Hemen ardından yine bekle kartımız çıktı. Sevgili Aslan Burcumuz da bu temalarla geçirecek. Yani güzel, kötü bir durum değil bu. Geldik şimdi Başak ve yükselen Başak, Ay Burcu Başaklara. Evet, bir on Eylül. Evet, böyle bazen dikiş yerlerim var ya, böyle buralarda acıyor oraya, acıyor oraya. Başak tam da genel sağlık, e, vücut sağlığı senden sorulur. Tam da sende böyle bir ağrı geldi. Evet, Joker kartı. Gayet güzel. Yenilik, delilik, bir yola çıkıyorsun. Bakalım hayırlısı Eylül'ün başı gibi.
Ee, burada toprak grubundan Boğa, Başak, Oğlak bir insanlarla gayet güzel yüzleşmeli görüşmeler, karar vermeli, canlılıklar, değnek altılısı var zaten. Burada bakın bir şans, iki şans, kılıçların ası, değneklerin ası. Evet, şans, şans üstüne şans gelsin sevgili Başak Burcu'na. Ee, burada çok güvensizlik duyduğun ya da halledemediğin bir konuyu hallediyorsun. Aslında bakın burada zafer kartı çıkmış. Güzel bir zafer kazanıyorsun ve hallediyorum diyorsun. Değnek yedilisi de bir mücadeleyi gösteriyor. Yani burada e, kalabalıklara karşı bir mücadeleni gösteriyor. O da nedir efendim? E, sizlerin bildiğiniz bilmediğiniz bir gizli düşman olabilir, dedikodu olabilir ya da karşınıza çıkmış böyle biri olabilir. Onunla bir güzel mücadele yapıyorsunuz. Bu Eylül'ün on günün sonunda olacak bir şey bu. Çok güven duygusu, çok güvensizlik duymayın. İnsanlara güvenmeyi öğrenin. Karşılıklı güzel bir karar diyorum aşkta da olsa ve sevgili Başak Burcu, bu nedir? Bu çok güzel bir değnek ası. İlahi yardım, ilahi yardım, duaların kabul oluyor ve en üstte de muhteşem kupaların dokuzlusu çıktı. Mucize, mucize üstüne mucize Başak Burçlarına diyorum. Kartın üstünde çıkmıştı. Ben şaşkolozluktan aldım, karıştırdım ama o kartı gördüm. Yani sonunda bu on günün, Eylül'ün sonunda yine Başakları güzel bir şeyler bekliyor. Hadi bakalım sevgili e, terazi burçlarımız. Korkuyorsunuz siz bu Eylül'e girecek bir evet savaştan, kavgadan bıkmış şekilde korkuyorsunuz ya da bir devlet kararlarından, ama korkmayın. Bakın burada kupaların beşlisi, bayağı bir üzgünsünüz, e, kederlisiniz. Geçmişte yaşadığınız şeylerden korkacaksınız. Bu üç dört gün bir korku gelebilir size. Evet bakın terazi. Şimdi bu terazi burcunun korkusu bakın burada gecenin uykusuzluklarına kadar varıyor. Bir hayli üzüntüler duyuyorsunuz. Kılıç şövalyesi ise, kılıç şövalyesi de yine soğuk rüzgarlar estiriyorsunuz. Bu kendinizi de anlatıyor kılıç şövalyesi. Yani siz de nihayetinde kılıçlardansınız. Kova, terazi ve ikizler, havalar kılıçlarla temsil ediliyor. Ve burada da ne kadar zorlu bakın. Burada kılıçların dokuzlusu, insanın yani dokuz tane kılıç karar tepenizde, geçmiş gelecek böyle bir karışacaksınız. Fakat bu tam bu beş Eylül gibi, dört beş Eylül gibi dikkat edin. Ama onun sonrasında kupa kraliçesi çıkıyor. Yine burada rüyalar göreceksiniz. Bunun üstünde ne çıkmış bir bakalım. Korkmayın.
Venüs yine koşuyor imdadınıza. Bakın Venüs'e bakın. Venüs'e yanında yardımcılarıyla bir yıldız kartı, yıldız yıldız üstüne yıldız terazilere. Evet, totemimizi yapalım. Ah, bunu unutur muyuz? Bu da çok güzel bir kart. Yine bu arada bu böyle soğukluklar, bilmem neler, korkular, gelecek mi gelmeyecek miler olurken bir arada da böyle bir kutlama geçiyor aranızda. Ya sevgiliyle, ya ödüller, terfiler, rüyalara bu on günde dikkat edin. Ve kupa kaldırma, bir başarıyı kutlama ya da kuzeninizin düğünü, <laughs> yani öyle de, ya da bir doğum günü, onu da e, anlatabilir bize. Hadi geldik bakalım sevgili akrep. Akrep hep mücadele ediyor. Bir kalabalıklarda mücadelesi var. Akrep para alıyor, para veriyor e, ve sevgi, anlayış, toleranstır aslında bu kart. Bunu bitirmeliyim. Sevgi, anlayış, tolerans kartı. Akrep, senin önüne birileri çıkıp yalan dolan yapabilir. Bu on günde Eylül'de dikkat et. İmparator, patron, devlet e, gibi insanları anlatır. Devlet tabii ki insan değil ama olsun. Devlet baba diyoruz ya ona da bazen. Onu da insanlaştırıyoruz böyle. Yalnız işte devlet baba, imparatore. Evet, bu arada kupa şövalyesi var. Gayet güzel. Ee, barış, huzur da geliyor. Bu yalana dolana çok dikkat edin. Yani bir yalan size gelebilir ve çok aslında bu kandırma. Yani yalan olsa bilirsiniz. Kanarsınız. Bu en kötü bir şey. Ay, kupaları nasıl? Denizli yerler, denizli ülkeler. Ee, ne diyoruz efendim? Şans, şans üstüne. Şans akrebe gidiyor. Ve burada, ay pardon, çok pardon. Yani su içtiğim için hıgıcıklar tutuyor. Hemen mide kaldı sana fincan kadar. Ve burada da değneklerin ası, süper ötesi süper güzel bir kart. Birçok, şu iki kartın haricinde hepsi şans kartı çıktı. Ben de çok memnunum. Çok da güzel çıktı. Geldik yaylara. Evet. Yay ve yükselen yaylar. Ay yaylar. bir ve on Eylül. Ağustos bile bitti, Eylül'e geldik. Sevgili yaylar, açılıma devam ediyoruz. Boğa, başak, oğlak bir toprak kadını. Arkadaşınız olabilir, onunla çıkabilirsiniz. Anneniz olabilir. Kısıtlı olan bir insanmış bu. Bolluk bereket geliyor. Yüzeysel böyle bir taşınma ya da böyle yüzeysel bir şeyler düşünüyorsunuz gerçekten. Değnek beşlisi de bir rekabet, bir rekabet. Yani bu e, acayip derecede kalabalıkları gösteriyor, rekabetinizi gösteriyor. Değnek kralı da görüyorsunuz. Aslan, yay, koç bir insanı gösteriyor. Bu insan rekabete bulaşmış. E, Kısıtlı çıkıyor. Şuraya bakalım. Evet, güzel bir de teklif var. Değnek Prensi. Güzel bir de teklif var size. Ee, yani ateşlerin teklifi olduğu için yanar söner, yanar döner olabilir. Dikkat edin. Sevgili yaylar, siz de yaysınız yani ama erkek olan e, daha çok yay, aslan, koç, bunlardan bahsediyorum. İlla şimdi yaya bakıyoruz, değneklerin kralı, değneklerin kralı, kralı ve prensi çıktığı zaman bunlar aslan, koç da olabilirler size teklife gelen. Gerçekleri göremiyorsunuz. Hakikaten bir kadın hakkında bir gerçek yanılıyorsunuz. Gerçekleri göremiyorsunuz. İmparatoriçe zaten burada bolluk, bereket gösteriyor. Kilo ile ilgili sorulu olanları gösteriyor ya da işte bolluğu, bereketi dedik ya, böyle aşk güzel tacında tahtında oturmuş bir kraliçe. Devlet demek. Evet, şimdi hemen geldik. Hemen geldik efendim. Oğlak Burcu. Oğlak, evet, hemen bir barış çıktı. Ve güzel e, romantik teklifler çıktı Oğlak'a. E, Oğlak tatile çıkma ya da şey gözüyle bakıyorsun, bir yerlere gitme gözüyle bakıyorsun. Beklediğin paralar var, tılsımlar var, bir şeyler var. Yani onları ele geçirmek üzeresin ama evet, geçireceğiz mi bakalım. Bu hafta olmayabilir, bu şey için olmayabilir, onu söyleyeyim. Ama burada değnek prensi yine aynı çıktı. Hep insanlar çıkıyor. Bakın yay ve oğlan hayatında. Karmanın burcu, burçları bunlar. Yani kalabalıkların burçları ve hep bunlar çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Yani değnek prensi, değnek kraliçesi. Bunlar karı koca olabilirler, anne baba olabilirler. Arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz olabilirler. Ee, siz hastalık gözüyle bakıyorsunuz yani. Bakın. Hastalık gözüyle bakıyorsunuz. Çıkmaza girdim ve hasta olacağım. Böyle bir düşünce yapmayın lütfen. Ee, biraz o alkol tüketimi ya da zararlı maddelerin tüketimini de gösterebilir. Yani kriz kartı her halükarda mesela hap verir doktor, fazlasıyla almak ya da işte e, bir hapı doktor verir, üç ay kullanırsın. Aslında kriz yani hastalığı gösterir ve alkolü biraz çok tüketenlerde ki oğlak bu konuda dikkat etmeli. Haydi bakalım dönüyoruz Kova burcu. Sevgili Oğlak, tabii ki güzellikler olacak. Kova da krizlerdeymiş, hasta. Tabii ki güzellikler olacak. Bu on günde zaten dönün ve temalarınızı izleyin tekrar. İmparatoriçe çıkmış, gece uykusuzlukları ve bir kriz var. Önünü göremiyor kova, yükselen kova, ay kova. Deste ağır gelmiş. İmparatoriçe de Evet. Yani burada bakın, seçim tercih her zaman insanların kendisi. Şans gibi gördüğün şeyler şans gibi değil sevgili Kova burcu. Şans gibi gördüğün şey şans gibi değil maalesef. Sana sorumluluk yükleyen ve seni eninde sonunda düşünmeye zorlayan bir ermiş kartı çıkıyor. Ee, çok düşüneceksin bu konuyu ve burada da para şövalyesi var. Boğa, başak, oğlak. Yani bu babayı temsil edebilir. Gece uykusuzlukları var. Ayın beşi gibi dördü gibi tam ortasında. Seni kurtaracak olan bu sorumluluğu alman, kaçman değil. Artık bu sorumluluğu alman ve ka- kaçmaman. Evet, geldik şimdi efendim sevgili balık burcumuza. Evet, iki tane oldu. Ah, iki tane oldu. Sevgili balık, bu on gün içinde yine aslan, yay, koç kafanda olan değnek kralı var. Bir tane yanında boğa, başak, oğlak var. E, bunlar erkek balıkların da arkadaşları ya da temaları olabilir. Yani hep krallar, devletle ilgili işler ya da amir, memur, müdür gibi işler. Yani bunlara iş gördürecekseniz yapılacak güzel arkadaş dostluk niyetiyle bunlar var. Değnek dörtlüsü de güzel bir çatı. İşsizlere iş, evsizlere ev. Bakın gelebilir. Her an hiçbir zaman ümidi kesmek yok. Evet, bu arada ateş grubu olandan ayrılık acısı var. E, fakat bu bir baba da olabilir. Bakın bir baba da olabilir. Bir babaya üzüntü olabilir. Bir şeyler olabilir. Yani illa aşk meşk için demiyoruz zaten. Aşk bakmıyoruz. Burada da anne baba anladığım kadarıyla yanındasınız ya da yardım bekliyorsunuz. Ay bir çektik iki geldi. Tasasız ol. Para gelirse parayı olduğu yere yerleştireceksin. Tasasız ol. Fakat burada da paraların yedilisi bir bekleme var. Yani bu on günde sevgi, anlayış, tolerans dahil. Para. Çünkü bu tılsım da demektir. İlla para demek değildir. Biraz gecikebilir, göremezsin. Yani bunları görebilmen biraz uzayabilir. Ama güneş kartını unutmayın. Bakın güneş kartı çıktı. Ne kadar güzel bir güneş kartı çıktı. Ve burada da bekleyeceğiz. Bu beklememizin sonucunu da haydi haydi alacağız. Bakın olumluya giden bekleyiştir çünkü bu sevgili balık. Burada da kılıç kraliçesi biri size soğuk yapabilir. Ee, ya da bir arkadaşınız, kadın figürlere dikkat diyelim bu on günde. Şu sizi kurtarıyor, aile içinde ya da ailenizde güzel bir mutlu haberler. E, dedim ya, iş bulur, ödüller, terfiler ya da nişan, düğün, evlenecek balıklar vardır. Mutluluklar ola. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.